Arkadaşlar, Minecraft gizli kehanet videosuyla karşınızdayız. Şurada kötü kehanet bir şey gelmişti. Onu Google'a bakmıştık, Google amcama. Bir şey bulamamıştık. Artık sonra geziyorduk. Kendimi geliştirdim, altında anlaşıyorlar. Allah. Ben de Allah dedim ki ne olacak lavda. Evet, her neyse. Herhalde demişimdir. Şimdi kesinlikle burada çünkü maden olur. Tamam. Kesinlikle maden olunmaz. Bu kötü kehanet mi anlamadım ki. Bu ilk tilkisi. Kötü kehanet. Açlık mı getiriyor kehanet? Ben buzlara gitmek istemiyorum. Haydi hele. Vallahi bayağı kötü. Şunları alırım. Ve şunu da. Çakıllara ihtiyacımız yok. Hadi demir yapak. İki tane. Kova yapalım. Şu neden? Ve sıfır tanemiz kalır. Oley.
Neden yemek?
Tamam. Bayağı acıkmaya başladık.
Bir saniye arkadaşlar. Evet çocuklar, bu videonun da sonuna geldik. Sağ olun. Hoşçakalın baba.